Size merhaba arkadaşlar. Bugün bahçe vlog yapıyoruz. O zaman videomuza geçelim. Gel bakalım. Bugün arkadaşlar tam günümdeyim, efsaneyim. Bakın bunu bugün ettik. Bakın ilkten biri bile çıkmış arkadaşlar. İlkten biri kocaman olmuş bakın. Şimdi ise yeni açılan bir şeye gidelim. Yuppi, günümdeyim bugün. Yuppi. Nerede? Aha. Bakın. Evet. Şimdi ise arkadaşlar en büyük vişne ağacımız. Bakın. Çok büyük değil mi? Bugün, bugün öyle bir heyecanlı video çekiyorum ki öyle bir heyecandan duramıyorum yani, zıplıyorum, hopluyorum. Heyecandan duramıyorum. Arkadaşlar burada patlıcan, patates ve biber var arkadaşlar. Bugün yağmur yağdı, o yüzden biraz büyümüşler. Şimdi ise bu güzel çiçeği topluyorum. En güzel günümdeyim bugün. Mis gibi. Şimdi ise bu çiçeği toplayalım. Muhteşemler ötesi. Şöyle göstereyim. Bakayım kokusuna. Ah, mis gibi. Arkadaşlar hayal ettiğimi göstereceğim. Gel. Bakayım. Ben burada çok korkuyorum arkadaşlar. İstiyorum. Ay, ay. Arkadaşlar burası hayaletli. Cüceler buradan çok fena sesler geliyor. Hayal. Şimdi arkadaşlar biraz tırstım, o yüzden fazla yumurtalarımızı gösteriyorum. Nerede? Aha! Üç tane olmuş. Arkadaşlar çok güzeller. Akşam pişirip yiyeceğim mis gibi. Arkadaşlar bunlar sizden noktaları. İnsan eline gelince insan eli kaşınmaktan ölüyor bildiğiniz, çok kaşındırıyor. Erkek dolabımızı yapmaya çok uğraşıyoruz. Lütfen emeğinizin karşılığını vermeyi unutmayın. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen, çok uğraşıyoruz ve bay bay.